Dilan sen salla, yara salla.
Kepçe kaçtan gidiyorlar? Yayık ayranı böyle yapılıyor işte, böyle sallayarak. Ben bir senkronu kaçırdım gibi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dağın başında zamanın neyin kutlaması arkadaşlar. Kepçe bile jete kalkarak gidiyor. Kepçeler uçuyor. Dünya çok kısa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İnişe geçtik.
Birinin lastiği kapmış burayı bak hele.
Bayağı kaparak gitmiş.
O bayağı gitmiş.
İnişler serbest. Aleykümselam. O ne oldu aleykümselam? Bir değişik o aleykümselam.
Aleyküm selam.
Bayağı bir beynim karıştı arkadaşlar.
<laughs> Yok bir şey yok, bir şey yok.
Sağda lastik bitmiş. Karşıdan selektör geliyor.
<laughs> Bir yandan da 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 da.
İnişe geçtik. Roterlardayız baba. Dağdan aşağı inik.
Şu an sıkıntıdayız. Ne oluyor lan?
Maşallah maşallah. O yerleşiyor.
Bir çat tırırt diye bir ses geldi.
Arkadaki malzeme yerleşiyor. Arkadaki kumlarımız yerleşiyor.
Şu Cemal abiden döküldü herhalde.
Olabilir.
Elimizi kaldırıyoruz rampaya çıkarken. Vitesimizi ayarlıyoruz.
Dingillerden kaldırdık. Burada keskin var arkadaşlar çünkü sağa doğru.
Lastiğimizi yolmasın.
Açılarımız eğer fazla olursa dingilleri her zaman kaldırıyoruz. Diyoruz arkadaşlar.
Yok daha indirmiyoruz. Rampa çıkacağız.
Bir tane daha mı var?
Rampa çıkacağız. Ondan dolayı indirmiyoruz arkadaşlar. Dayım niye durdu?
O bayıldı. Ne oldu ona?
Kapan dayım bu mu acaba?
Olabilir. Herhalde sağa doğru gidip bakarsa odur. Evet gidiyor. Evet o abi.
Ne olmuş? Lastik mastik inik duruyor. Yo, burada bir şey yok.
Sağda bir sıkıntı var ya. Olsun diyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Damperdeki arkadaşlar.
Durursak biz de kalkamayız arkadaşlar.
Kaza yapan arabayı gördüğümüz zaman gidiyoruz. İçinde şoförü çıkartıyoruz. Geri devam. Ambulansı arıyoruz.
Tabii. Üçüncü teste çıkıyoruz.
5.
5 güzel.
5 dingil kalkık 1500 devir.
Hı hı. Rampalar bitti. Geri kalan şehir merkezine kadar tırı durdurabilme kabiliyeti. Tamamen işte freni ısındırmadan dengeli fren.
Cemal abim yolları yapıyor sağ olsun.
Biraz <laughs> roterler. Biraz ayak freni.
Manzara çok güzel. Şimdi şuradan döndüm mü inşallah gözükür kameradan.
Çok güzel evet. Şey diyeceğim sandım. Şimdi şuradan aşağı uçmak lazım deyip bir anda.
Efe yanıma geldi ya.
Hı hı.
Kanka diyor, ben diyor tırcı olayım hiç diyor senin gibi uğraşmam. Direkt yukarıdan diyor, daha döndüğümüz viraj var ya.
Tabii kısa mesafe.
Oradan aşağı dümdüz inerim diyor. Direkt Yenikent.
Daha az yakar sanki, öyle bir denemek lazım.
Ama birazcık araba perte çıkabilir.
Sorun yok ya. Az yaksın da.
Şimdi senin tırın var mesela.
Evet.
YouTube'daki çoğu arkadaşım da bunları merak ediyor. Şimdi ben tır aldım. En iyi tır ne olabilir? Aldığımda mesela Renault mu kullanayım? MAN mı kullanayım?
Man mı kullanayım?
Scania mı?
Şimdi çok tır var arkadaşlar.
Mercedes mi?
Yani baktığınız zaman ilanlara giriyorsun, bir sürü tır var. Satlık, ilanda değişik değişik markalar var. Öncelikli olarak nereye çalışacağınız önemli. Yolunuz önemli. Yani her araba her yola gitmez. Örneğin uzun yola giden araçlar farklı. Böyle kısa mesafe dağ taş giden araçlar farklı. Yani eski arabayla girilecekse eğer bu işe kenarda para olması şart abi. Bunu sen de biliyorsun.
Tabii.
Hani zaten nakliye yaptığınız firmalar genelde geç ödeyen firmalar.
Tabii.
Hani bir ayda ödeme yapıyorlar. Genelde nakit para dönmüyor. Aylık ödeme yapıyorlar. Aylık ödeme yaptığı için senin yakıt alabilmen lazım. Araban illaki arıza veriyor, özellikle eskiyse.
Aynen öyle.
Onları yaptırabilmen lazım. Ya kenarda bir, hani ne diyeyim şu an, en az bir olması lazım.
Bir arabanın yarı parası olması gerek.
En az bir 300, 400, 500. Garantisi 500 lira, hani biraz daha sağlam.
Aynen.
Ya motor bile yiyebilir arkadaşlar, bilemezsiniz. Her şey olabilir. Bir anda motor yer.
Ya sonuçta zaten ikinci el araba alıyorlar.
İkinci el bilemiyorsun abi.
Yani araba gelmiş 900 bine, 800 bine, belki 1 milyonda.
Öyle çok yazıyorlar arkadaşlar. 2 milyonum var, 3 milyonum var, işte ne alayım. 2 milyon, 3 milyona alacağın araba genelde zaten 800-900 bini geçmiş araçlar oluyor.
Aynen. MAN, Axor, MAN alır, Axor alır.
Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim Renault alır. Başka?
Iveco falan var.
Iveco bizim işimize gitmez ya.
Pek tercih edilmiyor aynen. Pek tercih etmiyorlar Iveco'yu.
Ya işimize gider aslında arkadaşlar. Bizim şimdi buradaki önceliğimiz araba alırken Ankara piyasası. Yani senin oturduğun mevkideki piyasa nasılsa ona göre alacaksın.
Tabii. Arabayı yaptırabilmek de çok önemli arkadaşlar. En ufak bir şeyde bir sanayiye gittiğin zaman arabayı hızlı yaptırabilmek çok, çok önemli. Hani ona göre bulmak lazım.
Şimdi mesela Mersin Volvo diyor. Ben Mersin'de oturuyorsam Volvo alırım.
Evet. Tabii.
Ya
Antalya tarafı mesela Renault özellikle.
aynen. Şimdi mesela Ankara'da tamam hepsi var. Ama şimdi sen hepsini yaptırabileceğin ustaların da arasında da seçme şansın da olabilecek usta olması gerekiyor.
Hı, tabii.
Mesela Scania mesela 5 tane ustası vardır burada. 5 ustadan birisi senin işini düzgün yapmadı. Diğeri yapmadı. Öbürü yapmadı. Yani 5 tane seçeneğin var senin gideceğin.
Tabii müsaitlik durumları da önemli. Her usta her dakika saat müsait olamıyor. Aracın arıza yapması sadece arıza gider değil arkadaşlar. O gün yatması demek. Yani bunları hepsini hesap etmek lazım.
Tabii.
Çünkü ya uzun yol farklı, tenteli olayları farklı ama tabii o da vardı.
Ya bir de senin daha öncesinde Tenten de vardı.
Orada da tecrübemiz var.
Şimdi Tenteli'dekiyle giderinle bundaki giderin arasında dağlar kadar fark yok mu?
Tabii tabii dağlar var. Yani bunda bir parçanın ömrü daha kısa yani. Örnek veriyorum, bir civata var diyelim. 2 yıl gidecekse burada bir yıl gidiyor. Yani sistem o.
<laughs> Şimdi onun da bir yıl gitmesinin nedeni arkadaşlar şuradaki yolları görüyorsunuz. Şimdi bu yola araba düştüğü zaman her civatası, her parçası ayrı bir gevşiyor ya da zarar görüyor. Yani kullanım ömrü de kısalıyor.
Yani benim arkadaşların nacizane tavsiyem, eğer düşünceniz varsa sıfır veya sıfıra yakın bir araba. Eğer yoksa da hani şoförlük falan da olabilir. Bir girip bakabilirsiniz piyasa nasıl. Önce bakmak daha önemli. Hani ne kadar anlatsak da herkes her işi yapamaz.
Aynen öyle.
Herkese her iş uygun değil.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Sen tıra aldın. Sen 13.60'tan direkt dampere geçtin mesela.
Evet.
Onlarda iş bulması nasıl oluyor?
Ya iş o çok zor arkadaşlar.
Yani aldığı zaman hemen bulabilir mi? Şimdi mesela ben bu işin içindeydim.
Hani
Sana bir nebze yardımcı olabildim.
tabii.
Ondan sonra kendin aldın gittin.
Tabii.
Ama mesela sen 13.60 piyasasını da bilmiyordun. Mesela arkadaşlar 13.60 alacak olan da vardır belki. 13.60'daki gibi iş bulması damperde kolay değil. Damperde biraz daha zor bir piyasa. Tanıdık, referans istiyorlar.
Tabii zor zor. Yani damperde işler genelde paylaşılmaz. 13.60'da WhatsApp gruplarına falan işleri görürsünüz. Ama damperde iş öyle değil. Tanıdık lazım, çevre lazım, bölgeyi bilmek lazım.
Ya bunu edinmek için de ilk öncesinde şoför olarak başlayıp kendinizi aynen piyasa edindikten sonra abi benim araba alsam işte çalışabilir miyiz?
Tabii bir piyasa edinmek gerekiyor. Yani
Ha şunlara da inanmayın. Kardeşim al sen 5 sene her türlü şuraya bağlarız buraya bağlarız. Yani onlara da pek fazla güvenmeyin arkadaşlar.
tabii arkadaşlar.
Yalan söyleyen de çok oluyor.
Önemli olan kendi piyasanı kurmak. Dediğimiz gibi yani şoför başlamak ilk başta daha iyi.
Aynen öyle. Şoför başlamadıysan da tanıdığın çok yakın birisi olması gerekiyor. Sana referans olacak.
Tabii.
Sana iş ayarlayabilecek kadar bu piyasada bir tanınmışlığı olacak birisi olacak ki seni oraya aldıracak. Ya bir de şöyle sıkıntılar var. Bir ay der vade, 3 ay sonra öder. 3 ay der, 6 ay sonra öder.
Tabii tabii. Sözler zaten genelde pek tutulmaz. Hani bize mesela iş gelir abi. Ve haftalık ödeme der mesela. Ben inanmam. O bir aydır. Haftalık <laughs> ödeme bir ay olur genelde.
<laughs> Aynen.
Haftalık deyip de ben haftalısını ödeyeni görmedim maalesef.
Yani ödeyene de helal olsun. Buradan tebrik ediyoruz.
Evet. Ödeyenleri de tebrik ederiz. Biz rastlamadık.
<laughs> Varsa biz de gelelim çalışalım.
Varsa eğer yorumlara yazsın. Gelelim en azından hani sözünün eri adamlarla çalışalım.
<laughs>
Onlar kazansın, büyüsün.
Aynen öyle.
Ama hani haftalık ödemeymiş meymiş, sen onu bir ay gelmeyecek gibi hesaplayıp ona göre sistemini yapman lazım. Yoksa büyük tökezletebilir.
Şimdi bu işe giriyorsa, borcu fazlaysa bir insan, arabayı komple borçlu aldıysa bence hiç girmez.
Yo yo, çok sıkıntı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, hele şu devirde, önceden iyiydi hocam, kredi çekip falan okeydi ama şu devirde Arabayı borçsuz almaya bakın.
Aynen.
Kenarda paranız olmasına bakın. Ondan sonra girin. Yani piyasa şu an hiç affetmiyor abi.
Aynen.
Önceden çok okeydi.
Büyüğü tam büyütüyor, küçüğü hemen çekiyor içeri bataklığa.
Tabii tabii. Küçük bir anda bitebilir ya. Hani saniyelik geçelim abi.
Geçeyim mi ben bu dayı? Tır geliyor mu?
O eski bir araç olduğu için haliyle aynen roterler falan olmadığı için temkinli inmek zorunda.
Yeni de yıkatmış, güzel de duruyor. Şimdi Yüksel bir de şeyi merak ediyorlar. Bir araba aldık, biz bu işe başladık. Tahmini ne kadar kazanırız? Ortalaması.
Arkadaşlar
Senin net kazancın tabii farklı. Ben onu ilk başında dedim ki, şimdi dedim A firması dedim veriyordur.
çok değişir. Hı hı.
Mesela aylık 150 liraya anlaşmıştır.
Evet.
B firması der ki aylık 100 lira. C firması da der ki aylık 50 lira.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Senin ikizin geliyor.
Hani bu evet, bu bilgiyi vermezler genelde ama şöyle anlatayım.
<laughs>
O geçen adamın adı da adaşız biz onunla.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şöyle anlatayım. Arabanız eğer sıfır veya sıfıra yakınsa, bir masraf açmayacaksa aldığınız, anlaştığınız para sizindir. Aylık 150'ye anlaşırsın, 150 senin cebinedir. Okeydir. Ama araba eskiyse, eskiden kastım yani 2022'nin altı öyle diyeyim.
Aynen.
2022'nin altı böyle kilometresi de yüksekse aldığınız para biraz şansa dönüyor arkadaşlar. Yani ayda tamam 150'ye anlaştın, 150 geliyor. 2 ay 150 gelir, 300 milyar para yaptı. O dersin çok güzel. 2 ayın sonunda bir arıza verir. Araba 200'ü geri götürür.
Bütün hepsi gider.
Tabii. Ya bu iş böyle 6 ay belki masraf edersin. 3 ay hiçbir şey olmaz. Ya dersin iyi kazandım. Bu işte hesaplar yıllık yapılır arkadaşlar.
Aynen.
Yıllık bazda ne kazandın? Ona bakman gerekiyor. Aylık düşünürsen zaten yapamazsın.
Aynen.
Biraz da dediğim gibi çevirecek para lazım. Sanayi çok ağır. Yani imkan olursa sıfır arabaya.
Şimdi ufak tefek senin başına bir şeyler geldi mesela.
Tabii tabii.
Harcadığı paralara duyunca ben şaşırdım. Ben hiç mesela ilk başta Yüksel...
Hiç ummadık şeyler ya.
Ne yapayım, orayı keseyim. Yüksel dedim.
Aynen ilk başta.
Mesela ilk başta dedi ki sen de tır al dedi, beraber dedi yapalım bu işi. Ben tam böyle alma almama arasındaydım. Babam yıllardır bu işte olduğu için oğlum dedi biz dedi bu işi yapamayız. Çünkü dedi onu dedi çevirecek bir güç lazım. O sırada işte yeni araba almıştım. Arabayı verecektim.
Hı hı.
Ondan sonra biraz borçlanacaktım. Tabii o zamanlar ben daha yeni tırcıydım. Daha 4 aylık mı tırcıydım? 3 aylık mı tırcıydım?
Evet öyle bir şeydi.
Ama nasıl hevesim var. Ondan sonra benim o çalıştığım firmadaki kullandığım araba da 2005 modeldi.
Evet.
Sanayiye bir gitmeye başladım. Ondan sonra dedim ki ben dedim tırmır almam. Bu ne dedim, böyle bir para yok dedim ya. Bir turbo gitti 50 milyar.
Abi çok zor.
Bir baskı balata 70 milyar, 80 milyar.
Çok zor. Çok zor.
Akü. Ben akünün o kadar pahalı olduğunu bilmiyordum ya. Bir akü ne kadar? 20 milyar var mı? 10 lira, 20 lira.
Var abi. O 15 falan var. Zaten çift akü ikisi işte 25-30 ediyor.
Aynen.
Arkadaşlar işler zor.
Lastik hele.
Lastik o ona hiç dayanılmıyor.
<laughs> En çok yüzü gülmeyen lastik de o.
Oo lastik.
40 defa dedim ki sıfır lastik al. Bak dedim senin işte en önemli olan bu işte lastik şöyle böyle.
Tabii yollar bayağı sıkıntı.
Ya abi para yok. Ondan sonra biraz idare edelim. Şöyle böyle.
İdare edilmiyor. Çıkma lastik iş değil.
Sen ne kadar götürüyordu çıkma lastik? Bir hafta mı götürüyordu?
Abi bir ay falan götürüyor iyisi.
Ya bir ay.
İyisi bir ay, 1,5 ay. Zirveye gördüğüm 2 ay.
<laughs> Şimdi 2 aya bir tahmini ortalama bir lastiğe verdiğin para 2,5-3 milyardır.
<laughs> Daha pahalı. Çıkma lastik şu an 5'ten aşağı yok.
5-5-10 lira verdi.
Aynen.
Şimdi 2 ayda 2 tane lastik taktığını düşünürsek 10 lira. Bir tane sıfır lastik alsa 15 lira ya da 16 lira, 20 lira.
Evet. Arkadaşlar hiç ummadığınız yerlerden bir şeyler çıkıyor. Yani
Yani bu damper işini yapıyorsanız 5 liradan, 3 liradan, 2 liradan kesinlikle kaçıp da kendi, ya mal sizin zaten.
evet.
Malınızın zarar görmesine neden olmayın. Çünkü aynen.
Orijinal parça kullanın kesinlikle sanayide. Asla yan sanayi bu iş kaldırmaz.
Ya bazı sanayide de uyanıklık yapıyorlar o konuda. Parçayı kendiniz bakın. Üstündeki kodu okutun. Çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Tabii tabii sahte yağ falan da var arkadaşlar.
Yani her şeyine bakın.
Yağların üstündeki etiketler önemli.
Orijinal diyor. Orijinal yağ diyor. Sen QR kodla okutuyorsun. Ondan sonra yağ çakma çıkıyor.
Evet, çok var, çok var. Her şeyin çakması var. Diyorum ya aslında hani bu işin yapılma tarzı bana göre sıfır araba yoksa da yapmayacaksın.
0-4. Aynen.
Yani o moddayım. Çünkü gitgide içeri götürür arkadaşlar. Pek bir anlamı olmaz.
Aynen öyle. Ya seni ayakta tutar bu tır bir şekilde.
Aynen.
Ama ne olur? Cebine aylık ya şoför parasından da şoför parasından az kalır.
Ya da az kalır. Belki de hiç kalmaz. <laughs> O orası da nasip.
Ya hiç kalmaması için motor yemen gerekiyor.
Orası da nasip.
Şimdi bu işe ilk girerken senin gidip de araba alıp girmen mesela sen şoförlük yapmadan araba almak yani hiç akıl kârı bir şey değil.
Tabii.
Ama senin şu yönden artı avantajın vardı.
Bizim bir geçmişimiz var bir de yani tırla alakalı.
Geçmişi olduğu için tırda, yani küçüklükten beri de bu işte büyüdüğü için o onu kurtardı mesela.
Az çok biliyoruz hani aynen. Ama hiç bilmeyen bir adam çok zor. Çok zor. Hani biz bile bildiğimiz halde yıllar <laughs> geçtiği halde yeni yeni şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Hani bu işte öğrenmenin de sınırı yok.
Aynen.
Sürekli bir şey öğreniyorsun. Ne bileyim birinin lastiği bir şekilde kilitliyor mitliyor öğreniyorsun. Ya diyorsun şundan lastik kilitliyormuş. Hep tecrübe. Bu işte sınır yok, öğrenmenin sınırı.
Aynen.
Asla şey demeyeceksin bu işte. Dersen bitersin. Ya ben oldum tecrübeliyim dersen bitersin.
Aynen. Mesela babam 35 yıldır bu işi yapıyor.
Hı hı.
35 yıldır hala diyor bilmediğim bir sürü şey var diyor. Her gün farklı bir şey öğreniyorum diyor.
Var var bitmez. Bitmez. Her şey tecrübe.
Bir de dinleyeceksin özellikle tecrübeli insanlar. Hani her hatayı kendin yapmaya, tekerle yeniden icat etmeye gerek yok.
Aynen. Aynen.
Biri icat etmiş, sen dinleyeceksin. Biri bir hata yapmış mesela. Yanlış bir yerde yanlış bir şey yapmış. Arabanın bir yeri kırılmış.
<laughs> O neymiş?
Onu dinleyeceksin. İyi geçti o.
<laughs>
<laughs> O bayağı esnaflı geçti.
Galiba geç kaldı hoca.
Olabilir. Saat de gecikti.
<laughs> Uyuyakaldı. Seferden geç kalınca damperciler.
<laughs> Aynen. Bayağı kallavi bir geçiş yaptı. Durumlar bu.
Değil mi?
Yani toparlayacak olursak yeni araba, çevre, artı sakinlik. Bu işin biraz da etkisi o. Özellikle kendi arabanızı kullanırken
Olabildiğince sakin.
tabii sakin, çukurlara, yollara dikkat ederek, acele etmeden, lastiğinizi yemeden. Çok detay var ya. Hani anlatmayla bitmez. Bunlar sadece üstten geçmiş konular.
Aynen öyle. Tam detaylı anlatak desek yani
Çok zor ya.
benim bildiğim bilgi size az gelir. Sizin bildiğiniz bilgi bana çok gelir. Bir şey oluyor yani.
Yani
Bu bilgi bitmiyor.
önemli olan sadece bilenin paylaşması.
Mesela oturuyoruz, konuşuyoruz tırcı abilerle yemekte. İşte şu şöyle, bu böyle. Ya adam bana anlatıyor ama ben onları hiç yaşamamışım.
Evet.
Onların zamanında burunlu man varmış. Ben ne bileyim burunlu manla nasıl, nereye nasıl çıktığını.
Ya burunlu man varmış, zincirli kapak varmış, dorse kapağı, damperin oraya.
Onu bilmiyorum. Zincirli kapağı.
O da varmış.
O nasıl bir şeymiş lan?
<laughs> Zincir falan takıyorlarmış kapağı.
Allah Allah. Niye takıyorlarmış?
Bilmiyorum, kapak önceden böyle dilli açılmıyormuş çok eskilerden. Öyle hikayeler var.
Zincirli kapak acaba bizim kapaklı dorsada kirler.
O da olabilir, bilmiyorum.
Koyun kuzu çıkıyor galiba.
Yas yas kleyler çıkıyor. İyi, çoban abi tecrübeliymiş.
Aman çık.
Bazısı hiç umursamıyor.
Aynen direkt çıkarıyor.
İnekler yolun ortasında geziyor, çoban orada gölgede oturuyor. Yazsınlar yorumlara. Arkadaşlar daha anlatmadığımız, değinmediğimiz ne varsa yorumlara yazın.
Bu şekilde hazır bulmuşken kendi arabası olan biri siz de aynen her şeyi anlasın.
Sonraki videolarda şey yapalım. Tabi. Hazır ansiklopedi gibi öyle. Şey, her şeyi denemiş, tenteli bilmem ne.
<laughs>
<laughs>
Çünkü bu işi mesela yani çevren yokken bu işi girip ondan sonra şu anda bir noktaya gelen birisi.
Evet.
Yani hem kötüsünü gördün hem iyisini gördün.
Tabi tabi. Her noktasını gördük.
Kötünün de kötüsünü gördün, iyinin de iyisini gördün.
Her noktasını gördük, tecrübe ettik. Önemli olan yeni başlayacak arkadaşlara bunları aktarmak.
Ya belki onlar da bir nebze kendilerine bu işi yaparken ha, bu bunu yaptıydı diye mesela kulağımızda bizim şey kalıyor.
Tabii canım, küpe olsun mantığı var yani.
Ben artık gidiyorum koçum.
Kulağında küpe olacak.
Yolcu yolunda gerek. Allah'a emanet olun, tamam mı?